Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hale Stream. Bugün sizlerle beraber nasıl yıldırım çarpılır ona bakacağız. Şu an gördüğünüz gibi deli gibi yıldırım çarpıyor. Ellerimizi de kaldıralım. Gelenektendir. Evet arkadaşlar, Abdülhamit bizi yenince gelen pişmanlık hissi. Evet. Bir videoda görmüştüm de neyse. Şimdi evet, şarjımız yirmi üç iken nasıl oluyor ona bakalım. İlk olarak şu uygulama Toolbox'u indirin. İndirmeseniz de komut blokları var ama komut blokları çok kötü kastırıyor arkadaşlar. Şimdi evet, buradan komutlara geldik. Benim burada bir sürü komutum var. Buraya istediğiniz bir şeyi yazabilirsiniz. Mesela ben buraya istediğim bir şeyi yazıyorum. İstediğiniz rastgele. Heh, komut kısmına istediğiniz şeyi yazamazsınız. Burası önemli. Şimdi buraya summon summon lightning bolt yazıyorsunuz. Evet ve bunu repeat yapıyorsunuz. Sonra da bunu yani en arkaya çekiyorsunuz arkadaşlar. En arka en hızlısı. Şimdi bende olduğu için yani yapmayacağım değil arkadaşlar. Kendiminkini sileyim. Şu Bobby Yıldırım. Evet, sildim arkadaşlar. Şimdi yeni yaptığımızı tıklıyorum. Abone ola. Evet, şu an geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şunu da yerine koyalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu an burada. Buna basıyorum. Deli gibi yıldırım çarpıyor arkadaşlar. Evet. Şu an yukarıdan da görüyorsunuz. Deli gibi yıldırım çarpıyor. Kapatmak için de arkadaşlar tekrar bir kere tıklamanız yeterlidir. Bunu istediğiniz kenara atabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim. Yani diyelim ki bir dakika, şu çalıyı bir kırayım. Gel buraya. Heh. Diyelim ki yani arkanızda yıldırım çarpmasını istiyorsunuz. Hemen biz buradayız abicim. Bize gel. Hop. Çarp bakayım. Çarpıyor arkadaşlar. Evet, şu an arka tarafta gezen biri öldü herhalde. Bir tavuk olması lazım. Evet. Şimdi Yani hatta bunun komut bloğu halinde göstereceğim size. Evet, şimdi normal ekran, abone olmayı unutmayın. Şimdi normal ekrana geçtik arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi kendimize yıldırım çarptırıyoruz. Şu atı da havaya uçurdum. Yani ayıp olmazsa atçık, seni havaya uçurduk ama neyse, o alışkındır. Şimdi tıklayalım komuta, komut bloğuna. Slash gerek yok arkadaşlar. Slash silin. Heh, sildik. Evet, yinele. Aslında slash'la da olur arkadaşlar, fark etmiyor. Summon lightning bolt. Slash olur ya da olmaz, fark etmiyor. Şimdi bunu repeat yaptık. Redstone gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çok kötü oluyor arkadaşlar. Evet, şu an çok kötü, hemen çekiyorum şalteri. Çektim. Bir daha bastım yanlışlıkla, çektim. Yani arkadaşlar çok riskli şeyler bunlar. Telefonunuz ya da bilgisayarınız kasmıyorsa rahat olun. Telefonunuz, bilgisayarınız ya da tabletiniz kasmayan cihazlarda yani kullanın bu şeyleri. Şimdi buradan üç tane şu işaretten koyuyoruz. Ve on yazıyoruz. Ya da fark etmez. O üç şeyi koyduktan sonra yazacağınız şey ne kadar blok ötede olacağını gösterir. Evet, şimdi kaç olsun? on beş olsun klasiklerden. Şimdi arkadaşlar, evet. Bu arada belli bir yönde çalışıyor arkadaşlar bu yani. Her yönde çalışmıyor. Bastım. Gördüğünüz gibi deli gibi çarpıyor arkadaşlar. Evet, kaybettim. Arkadaşlar telefonu görüyorsunuz şu an ölüyor. Wow. Oh my god. Arkadaşlar ölüyoruz, nice. Kırdık arkadaşlar. Orada bir duman mı çıktı? Yoksa o deminki tavuk muydu? Allah rahmet eylesin tavuk kardeş. Şimdi diyelim ki ben buradan geçen bir tavuğum. Selam veriyorum. Selamünaleyküm. Geçiyorum. Havaya bakıyorum. Hava bozmuş. Selam veriyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Yukarı bakıyorum ve Tahtalıköy. Evet, söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi buna yapmak istediğim, ayıp olmazsa yani. Yapmak isteyeceğim çok kötü şeyler var. İlk olarak gel lan buraya. Çarptıracağım oğlum seni. Çarpacaksın oğlum, gel lan buraya. Ölecek, ölecek. Ölecek. Vur. Vur. Oh. Öldü arkadaşlar. Hıncımı aldım.
Evet arkadaşlar, çok güzeldi. Bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Diğer videolarımı da kanalım kısmından göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bir sonraki videonun gelmesi dileğiyle hoşça kalın ve
Bay bay.